Maya, ben burada bekleyeceğim.
Hepsini büyük salona götürün. Dikkat! Üçüncü kısım dolmuş.
Aa!
Çekil yoldan.
Kapıları açılmış.
Artık bu kovanı sevdiğimi sanmıyorum.
Tüm görevliler yerlerine.
Bu askerleri nasıl geçeceğiz Vili?
Merak etme Maya, ben hallederim. Hey çocuklar, seyredin. Vili vili. Faka faka fu. Faka faka fu.
Harikasın.
<laughs> Hoşçakalın. <laughs>
<gasps> Majesteleri iyileşmişsiniz.
396 ama bu imkansız.
Neden o altın şapka senin kafanda? Kraliçe nerede?
<laughs> Karşında duruyor. Askerler!
Ne yaptın sen?
Geldim en majesteleri. Aa, sıcak ballı kek. Oo, tam sevdiğiniz gibi. Aa, Maya, sen yaşıyorsun bu. Oo, çok ciddi bir sorun.
Ha?
Haberin yok mu? Sevgili kraliçemiz artık yaşamıyor.
<gasps> Olamaz.
Hiç merak etme 396. O rezil eşek arılarından intikamımızı alacağız.
Yalancı! Kraliçemizin arı sütünü çaldın ve sakladın.
Çok doğru. Suçluyum. Sevgi dolu olduğum için suçluyum. Bu zavallı minik arıyı tek başına ormanın ortasına yollamam çok yanlış bir karardı. Zavallı çocuk şu anda aklı yerinde değil.
Durun, yalan söylüyor. Bana inanın lütfen. Onu nerede sakladığını biliyorum.
Peki, madem bu kadar eminsin, nerede olduğunu bize de göster o zaman.
İşte burada, içeride.
Zavallı arı orman ateşine yakalanmış.
Şimdi herkes ne kadar yalancı olduğunu görecek. Ha? Nereye gitti?
Hapsedin şunu.
Hayır, bırakın beni. Yalan söylüyor.
Bu senin iyiliğin için 396. Şimdi kusura bakmazsan ezmem gereken eşek arıları var.
Yemin ediyorum arı sütü onda.
Gidiyoruz ufaklık.
Hayır, bırakın beni. O bir yalancı.
Olamaz.
Hayır, eşek arıları yapmadı. Ne olur inanın bana.
Onun yalancı olduğunu söylemiştim. Ver şunu bana.
<gasps>
<laughs>
Majesteleri!
Geliyorum.
Ha? Vili, canım arkadaşım.
Maya.
<laughs>
İki kanat çırpışına seni kurtaracağım. Üç yapalım kesin olsun.
Senin burada olmaman lazım. Ne yapıyorsun burada? Aa, dur, dur. Dur. Aa, dur, buraya gel. Yakalayın onu.
Hain seni. Durdur şu fırıldak veledi hemen. Boşa zaman harcıyoruz. Ezmemiz gereken böcekler var.
Sıraya gir asker.
Vili.
Devam edin. Rapor ver asker.
Bütün askerler havalandı efendim.
Vili. Gitme lütfen. Beni bırakma.
Flip! Flip!
Bırak beni böcek!
Flip yardım et!
Bir dakika, sen tüylü değil misin?
Ha? İğneli böcek?
Kraliçenizi uyarman gerek. Babam kovanıza saldıracak.
Ama bizimkiler de sizinkilere saldıracak.
Flip!
Merhaba.
Kim var orada?
Bayan Kraliçe? Bayan Kraliçe, yaşıyorsunuz. Majesteleri, benim Maya.
Maya.
Merak Etmeyin, bizi buradan kurtaracağım. Yo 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 yo. Kendinizi bırakmayın lütfen. Üzgünüm Bayan Kraliçe. Benim yüzümden oldu. Ama dışarıdaki dünyayı görmek istemiştim. Uslu bir kız olup kovanda kalsaydım danışmana engel olabilirdim.
Senin suçun değil sevgili Maya. Sen kalbinin sesini dinledin. Bu cesaret ister. Sakın yolundan vazgeçme Maya.
Hayır, hayır, hayır. Uyanın lütfen.
Maya!
Willy, geri döndün. <laughs> Westing!
Söylediklerim için özür dilerim. Ciddi değildim. Sen benim en iyi arkadaşımsın.
Maya! Ah, şükürler olsun ki iyisin tatlım.
Burada olduğumu nereden bildiniz?
Yakışıklı bir çekirge, heyecanlı bir eşek arısı ve cesur bir minik arı bana her şeyi anlattı. <gasps> Majesteleri, lütfen biraz dayanın. Durumu kötüleşiyor. Arı sütüne ihtiyacı var.
Kraliyet danışmanı çaldı.
Peki nasıl geri alacağız?
Bence hiç kolay olmayacak. Bütün eşek arıları size karşı savaşacak.
Beni onlara götürün. Savaşı ancak ben durdurabilirim.
Onu taşıyabiliriz.
Çok yavaşlarız. Arılara zamanında yetişemeyiz.
Ben yetişirim. Önden gider arı sütünü alırım. Siz de arkadan gelirsiniz.
Olmaz Maya. Bu çok tehlikeli. Sen daha minicik bir arısın.
İki minik arı.
Ve bir eşek arısı.
Ve bir orman dolusu dost. Bunu yapacak biri varsa o Maya'dır.
Gerçekten beni sürekli şaşırtıyorsun. Seninle gurur duyuyorum Maya. Dikkatli ol.
Hadi gidelim böcek avcıları. Tehlike bizi çağırıyor.
Uçuyoruz.
İşte oradalar. Hala vaktimiz var. Gelin.
Olamaz. Babam.
Sıraya geç asker. Hazır olun.
Ne güzel. Küçük polen hırsızlarının hepsi bir arada.
Saldırmaya hazır olun arılarım.
Oo, artık onları ancak bir mucize durdurabilir.
Ya da Gorgo.
Gorgo mu?
Hadi ama bana güvenin lütfen.
Hadi çocuklar, ne bekliyorsunuz?
Birdenbire böyle yere devrildi.
Yeter! Bu şapşal karıncalardan bıktım. Arı sütümüzü çalan şu hırsızları yakalayın. Evet. Hücum!
Durun! Arı sütünü onlar çalmadı. Kraliyet danışmanı çaldı.
<gasps>
Şapkasının altında saklıyor.
Oh, çok rica edeceğim. Kıyafet değiştirip sinsi sinsi etrafta dolaşan bir arıya mı inanıyorsunuz? Saçma sapan oyunlar oynayan birine?
Hayır baba! Lütfen baba! Babacığım!
Birlikte çalışmazsak onları kurtaramayız. Hadi gelin. Herkes Gorgo'nun ucundan tutsun. Asılın. İşe yarıyor.
Babacığım!
Oğlum. Aa, benim küçük bebeğim.
Canım babam!
<laughs>
Ağlamayacaksın değil mi baba?
Ben mi? Hayır, gözüme bir şey kaçtı da. <laughs>
İşte benim babam.
<gasps> Kravli, tacım!
Bakın, işte arı sütü.
Hırsız! Yakalayın onu! Ne duruyorsunuz? Aa, Kravli! Yakala hemen şu küçük haini yoksa kanatlarını yolarım. Kravli?
Yeter ama artık yalan yok Vızlina. Zaten yeterince zarar verdin.
Bana karşı mı çıkıyorsun? Ben senin kraliçenim. Önümde eğilmen gerek. Hepiniz kraliçenizin önünde eğilin.
Ah.
Şimdi oldu işte. Sen 396. Eğil bakayım. Ah. Ah şöyle. Yap. Hayır olamaz.
Vili, arı sütünü getir, çabuk ol.
Ah, ah, ah.
Hadi için majesteleri.
Teşekkür ederim küçüğüm.
Maya, başardık.
Ah Vızlina.
Nasıl göründüğünü biliyorum ama bunu kovan için yaptım. Hepimiz için yaptım. Ben herkes mutlu olsun istedim. Ah, majesteleri.
Sevgili böcek dostlarım, Maya çok haklı. Bizim eşek arılarıyla anlaşmazlığımız yok. Ya da ormandaki herhangi bir böcekle.
Ha?
Dost muyuz?
Hadi ama baba.
Ha, öyle olsun bakalım. Evet dostuz.
Bütün böcek dostlarımızı kraliyet kutlaması yapmak üzere kovana davet ediyorum. Evet, tabii. Davetim herkes için geçerli. Bok böcekleri de dahil.
Partiye mi gidiyorum? Partiye gidiyorum. <laughs> O hediye hazırlayayım. Ormandaki en güzel hediyeyi getireceğim.
Willy ve Sting. Cesaretiniz ve iyi niyetli hizmetleriniz için her ikinizi de kovanın kahramanları ilan ediyorum.
Aferin benim oğluma.
Maya.
Önemli atasözünü söylemeyi unuttum. Her zaman Willy'yi beklemen gerekir.
Çok yakında bir yerde,
Maya! Maya!
çiğle bezenmiş bir bahçede.